Eğer kalbinin derinliklerinde geceleri uykunu bölen bir geçim derdi, kimselere anlatamadığın omuzlarını çökerten bir yorgunluk ve yuvanın duvarları arasında bir türlü bulamadığın o ilahi bereketi arıyorsan, dur. Sadece bir anlığına dur. Biliyorum. Belki de zihninde binbir türlü düşünceyle, hayatın yüküyle buraya geldin. Belki de umudunu yitirmek üzere olduğun bir anda karşına çıktı bu ses. Sakın tesadüf sanma. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk vardır. Bu, kainatın sahibinin senin o sessiz feryadını duyduğunun, sana uzattığı bir rahmet elinin işaretidir. Sana bir sözüm var. Eğer bu videonun sonuna kadar kalbini açarak samimiyetle dinlersen, omuzlarındaki o ağır yükün hafiflediğini Ruhuna tarif edemeyeceğin bir huzurun dolduğunu hissedeceksin. Çünkü bugün sadece bir zikri tekrar etmeyeceğiz. Bugün hayatının geri kalanını değiştirebilecek ilahi bir şifreyi, kalpleri tevekkülle dolduran, kırık gönülleri kanaatle onaran ve en imkansız görünen kapıları bile ardına kadar açan o kutsal ismin, Er-Rezzak isminin sır perdelerini daha önce hiç duymadığın bir derinlikle aralayacağız. Ve bu manevi yolculuğun sonunda sadece senin için bu sesi duyan her bir kardeşimiz ve tüm ümmeti Muhammed için öyle özel bir dua edeceğiz ki sanki kalbindeki o en derin sıkıntıyı biliyormuşçasına omuzlarındaki tüm yükleri Rabbimize teslim edecek. Gözyaşlarınla amin derken ruhunun arındığını kalbinin sekinete kavuştuğunu hissedeceksin. O ana kadar kalbini bu ilahi hazineye açmaya hazır ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey kalbinin en ücra köşesinde kimsenin bilmediği bir rızık endişesi taşıyan, ey gönlünü ısıtacak samimi bir berekete hasret kalan, ey yuvasının duvarları arasında huzuru arayan, eşiyle, evladıyla, sevdikleriyle arasında görünmez sıkıntılardan duvarlar örülmüş, kelimeleri boğazında düğümlenen kardeşim. Ey kalabalıklar içinde yapayalnız hisseden, gecenin o zifiri karanlığında ruhu endişeyle üşüyen. Hayatının dağılmış yapraklarını bir araya getirecek bir rahmet rüzgarı bekleyen güzel insan. Bu davet sana Rabbinin özel bir davetidir. Errezzak. Nedir bu ismin o derin sırrı? O sadece soframıza ekmek, cebimize para veren demek değildir canım kardeşim. Bu okyanusu bir damlada görmeye benzer. Errezzak rızkın bizzat kaynağı, yaratıcısı ve ta kendisidir. O sadece mümin kullarına değil, kendisini inkar edene dahi nefes aldıran karıncanın rızkını, kara taşın altında okyanusun dibindeki balığın rızkını zifiri karanlıkta verendir. Unutma ki rızık sadece maddi olan değildir. Rızık aldığın şu nefestir. Rızık evladının yüzündeki masum bir tebessümdür. Rızık zor anında kalbine gelen bir ferahlıktır. Rızık kalbine dolan imandır, ruhuna inen huzurdur. Rızık bedenindeki sağlıktır, aklındaki hikmettir. Er-Rezzak olan Rabbin seni her an, her saniye sayısız rızıkla donatmaktadır. Unutma ki Rezzak olan Allah Celle Celaluhu, rızık endişesiyle kırılan kalbi en çok seven, o endişeyi tevekküle çevirmek için kulunun bir Ya Rabbi demesini bekleyen Rabbimizdir. Peki neden özellikle 308 tekrar? Bu gelişi güzel seçilmiş bir sayı değil, bir kalp yolculuğunun ilahi şifresidir. Bir sabır ve samimiyet imtihanıdır. Ebced ilminde her harfin bir sayısal değeri vardır ve bu değerler isimlerin manevi frekanslarını, sırlarını taşır. Arifler der ki, Rezzak isminin ebced değeri 308. İşte bu sayıyla yapılan zikir, bu ismin kalpteki tecelliyatının yani ilahi rızık ve bereket hazinelerinin kilitli kapılarını açan altın anahtardır. Düşünün ki bir heykel tıraş soğuk ve şekilsiz bir mermer kayaya yüzlerce hassas vuruş yaparak içindeki o eşsiz şaheseri ortaya çıkarır. Her bir vuruş fazla olanı yontar, özü belirginleştirir. İşte Ya Rezzak zikrinin 308 tekrarı da zamanla katılaşmış rızık endişesiyle kırılmış, dünya telaşıyla yorulmuş, kalbimize indirilen 308 ilahi rahmet dokunuşudur. Her bir ya rezzak, kalbin endişelerini yontan bir nur, ruhun pasını silen bir iksir ve onu Allah'ın Celle Celaluhu bereketinin tecelli edeceği pırıl pırıl, lekesiz bir ayna haline getiren bir ciladır. 308 tekrar, Ya Rabbi, sana olan ihtiyacım o kadar büyük, rızkın o kadar elzem ki, kalbim senin o sonsuz bereketinle yıkanıp arınana dek kapını ısrarla, ümitle, aşkla tam 308 defa çalmaktan vazgeçmeyeceğim demenin en samimi ifadesidir. Ve şimdi bu anlattığımız hikmetin sırrına erebilmek için kalplerimizi sözlerden eyleme geçirmenin vakti geldi. Lütfen eğer imkanın varsa sakin bir köşeye çekil. Gözlerini kapat, zihnini sustur ve kalbini aç. Sadece kalbini dinle. İçindeki o endişeleri, o korkuları, o yokluk hissini hisset. Bütün bu duyguları şimdi başlayacağımız zikirle Rabbimize sunacağız. Her bir Ya Rezzak dediğinde kalbine ilahi bir bereket damlasının düştüğünü endişeyle katılaşmış yerlerinin yumuşadığını, korkuyla ördüğün o soğuk duvarlarının yıkıldığını hayal et. Hazır mısın? Kalbin hazır mı? O halde Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak, Ya Rezzak. Ya Rezzak, ya Rezzak.

يا رزاق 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 يا رزاق

يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق

يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق

या रसा या रसाख या रसा या रसाख या रसा या रसा या रसाख या रसा या रसाख या रसा या रसा या रसाख या रसा या रसा या रसा या रसा या रसाख या या يا رزاق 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 يا رزاق

या रसाख या रसाख या रसा या रसाख या रसाख या रसा या रसाख या रसाख या रसाख या रसाख या रसाख या रसाख या रसा या रसाख या रसा या रसाख या रसाख या या يا رزاق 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 يا رزاق

Ya Rezzak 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 Sadakallahül Azim Kalplerimizin yumuşadığı Ruhlarımızın o ilahi bereketle ısındığı şu mübarek anın ardından gelin şimdi açılan bu rahmet kapısından yaşaran gözlerimizle titreşen dudaklarımızla hep birlikte o büyük duamıza geçelim. Gözlerini açma kardeşim. Bırak kalbin konuşsun. Omuzlarındaki o ağır yükü Rabbine teslim etme vaktidir. Şimdi yalvarma vakti. Ey alemlerin Rabbi Yüce Allah'ım! Ey yedi kat semayı ve yeri yaratan, her şeyi kuşatan kudretin sahibi! Ey en gizli fısıltıları bile duyan, en çaresiz anlarda kuluna yetişen! Ey rızıkların yegane sahibi! Ey hazineleri sonsuz olan er -rezzak. Kapına geldik Ya Rab! Dilimizde ismin, kalbimizde sana olan teslimiyetimizle, kırık dökük amellerimizle ama dağlar gibi bir ümitle geldik. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Senin sonsuz bereketinle kalplerimizi öyle bir doldur ki, orada dünya endişesine yer kalmasın. Bizi kendine öyle bir bağla ki, senden gayrısından bir şey beklemeyelim. Ya Fettah! Ey bütün kapıları açan, kapanmış rızık kapılarımızı, kilitlenmiş işlerimizi, düğümlenmiş sıkıntılarımızı bu mübarek ismin hürmetine ardına kadar aç ya Rab, ya Rezzak. Borç yükü altında ezilen, geceleri uyuyamayan kardeşlerimize ummadıkları yerlerden kapılar aç. Kolaylıkla ödemeyi nasip eyle. Evine bir lokma ekmek götürme derdinde olanın sofrasını bereketinle donat. Evlenmek isteyen ama imkanı olmayan gençlerimize hayırlı eşler ve yuvalar nasip et. Evlat hasretiyle yanan gönüllere salih zürriyetler lütfeyle. Biz aciz kullarız, günahkarız ya Rab. Günahlarımızı affet, dualarımızı kabul eyle. Bizleri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle. Annelerimize, babalarımıza, evlatlarımıza ve tüm sevdiklerimize merhamet eyle Ya Rabbi. Yaşayanlarına hayırlı ömürler, ahirete göç etmiş olanlarına rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Onların kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle gözyaşlarımızla sana yalvarıyoruz Ya Rab. Kalplerimizden kopup gelen bu feryatları karşılıksız bırakma. Bizleri hidayet üzere daim kıl. Ayaklarımızı sıratı müstakimden ayırma. Amin diyen her bir kardeşimizin şu an kalbinden geçirdiği o en masum, o en samimi duasını sen kabul eyle. Gönlündeki muradını ona lütfunla nasip et. Onları öyle bir rahmetle kuşat ki tüm kederleri dağılsın yerini tarifsiz bir huzura bıraksın. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bize öyle bir iman ver ki kalbimiz senin sevginle dolsun, dilimiz zikrinle şenlensin. Kıyamet günü bizleri Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Sancağı altında topla ya Cami. Bu duaya amin diyen her bir kulunu cennetine layık eyle. Cemalini görmeyi nasip et. Ey kudreti sonsuz, merhameti bol Allah'ım. Bizleri sensiz bırakma. Bizlere yalnızlık hissi verme. Her anımızda seninle olalım. Her nefesimizde seni zikredelim. Amin. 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 Ya Rabbel Alemin. Canım kardeşim, bu manevi yolculukta ruhunu bize yoldaş kıldığın, bu duaya kalbinin en samimi yeriyle amin dediğin için Allah Celle Celaluhu senden ebeden razı olsun. Eğer şu an gözlerinde bir damla yaş biriktiyse, kalbinde tarif edemediğin bir hafiflik, bir huzur hissettiysen bil ki o gözyaşı ruhunun abdestidir. Bil ki o huzur Rabbinin sana özel bir ikramı, kulum seni duydum değişinin kalbine yansımasıdır. Bu duanın ve zikrin kalbinde bıraktığı o sıcaklığın ve kabulünün bir nişanesi olarak o güzel niyetini mühürlemek için yorumlar kısmına tüm samimiyetinizle Kalbimi sana açtım. Rızkım sana emanet Ya Razzak. Amin. Yazar mısın? Ve asla unutma ki hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Bu bereket hazinesini, bu ilahi şifayı, bu rahmet dolu duayı belki kalbi rızık endişesiyle kırık bir yakınına, belki yuvasında huzursuz olan bir dostuna, belki de bu sese şiddetle muhtaç olan tanımadığın bir kardeşimize ulaştırarak bu hayır halkasını genişlet. Allah rızası için emek verilerek hazırlanan bu eşsiz bilgilerin daha çok kalbe ulaşması, daha çok yorgun gönle şifa olması için kanalımıza abone olarak, beğenerek ve paylaşarak bu iyilik kervanına sen de katıl. Bu sadece bize bir destek değil, bu sesin ulaşacağı her bir gönle yapılmış en güzel ikramdır. Unutma, sen Rabbinin katında çok kıymetli ve çok özelsin. O seni bu rızık meclisine boşuna davet etmedi. O senin kalbindeki o ince sızıyı, o sessiz yakarışı, o rahmet bekleyişini en iyi bilendi. Bu davetin şerefini bir ömür boyu kalbinde ve hayatında taşı. Allah'a emanet ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.